Herkese merhaba dostlar, bu yepyeni BeamNG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi tuzaklı köprü, ölüm köprüsü, artık ne dersiniz siz onu deyin. Kankam bu bölümün ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümde bildiğiniz gibi oyunun kendi araçlarını yapmıştık. Bugün ise modlara giriştik ve modlarda artık şey yapacağım. Serilerde kanka hep 10 araba 10 araba gidiyordum ya. Bugün öyle değil. Bugün 15 tane arabamız var. Bak şöyle göstereyim sana. 15 araba, vay arkadaş. 15 aracımızı şuradaki gördüğünüz köprüden hızlı bir şekilde geçirmeye çalışacağız. Peki burada ne olacak? Aga ya bu köprüden geçersin eyvallah deriz, ya geçemezsin Allah rahmet etsin deriz. Çünkü buradaki şu çekişler var ya, ay başım döndü. Bu bir koyuyor kanka arabayı, tamam mı, öyle böyle değil. Bir koyuyor buradan ta şuradaki şeye kadar gidiyor. Denedim. Videodan önce hazırlık yaparken bir baktım. Böyle önüne durdum. Bir koydu kanka bize arabayla. Ta buraya kadar uçtum. Tam şuradan geçecek diye sevinirken geldi buraya çarptı. Vay arkadaşlarım, şu ilk var ya, ilk. Şu pardon ikinci şu. Ha şu bir koyuyor tam oraya kadar, bakalım ne olacak diyorum. İlk olarak Fiyat 125 P ile başlıyorum, hadi bakayım. İlk bölüme baktım kanka ben, ilk günden 1000 like ulaşmış inşallah. Bu da öyle bir performans gösterirsiniz, sevinirim. Kanalıma yeni geldiyseniz de abone olarak desteklemeyi unutmayın diyorum ve şöyle yavaştan başlıyorum. Allah dur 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 ya, bir değil iki değil üç kere vurdun ama haksızlık, dur gitme oraya. Orada su var, aman dur suya gitme. Gitme bak. Çalışacak mı lan motor? Ya abi adama 3 kere vurulur mu ya? Adam yola çıkacaktı ya. Haksızlık lan bu. Adam daha ne yaptı ki? Daha hiçbir şey yapmadı. Hazırlık bile yapmadan adamı vurdular. Dur bakayım araba ne hal? Lan düz bile durmuyor araba. Öyle bir vurdu ki. Yürüyende sorun var mı? Araba çalışacak sanırım ama olmadı. Neyse bir sonraki aracımız Skoda 130L. Hızlı hızlı geçeceğim. Bir önceki bölümde çok yavaş geçmişim çünkü yorumlara baktım. Biraz daha hızlı yaparsan seviniriz falan yazan çok kişi vardı. Bu yüzden zaten 15 araba koydum hızlı hızlı yapmak için diyorum. 3, 2, 1 hadi Skoda yaparsın. Sese bak, çok biraz sesi çok bu arabanın. Hadi geçersin. Oha oha oha. Oh. Vur vur. Vur biraz daha vur. Ya ikinci arabada da kal. Lan. Direktle bir bütün oldu. Biz bunu buradan nasıl çıkaracağız? Ulan korkuyorum. Çok hızlı geçiyor. Buraya çeksek, dur şöyle yapsak. Uy. <laughs> Arabayı ne yapsak, buradan bıraksak. Yürü lan. Aa şey yapayım mı? Yolda kalan malzeme de yolda kalsın. Tamam mı? Öyle yapayım. Hadi dayıcım çık artık. Lan çık oradan, çıkman lazım senin. Vallahi çıkman lazım. Ah çıktı. Arabayı manuel çıkart. Dur sakin ol. Sakin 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 sakin. Ha. Şöyle kal. Tamam. <laughs> Araba break dansa başladı lan bir adam. Ulan ne hale getirdik. Vay Toros'cum, yeni Toros'cum. Dünkü videoda taksi yapmıştık seni. Herkes çok sevmiş seni. Aslanım benim. Yürü bakayım.
Canım benim ya. Ne kadar tatlı bir arabasın sen ya. Baksana yürüyene bak yürüyene. Şu içerideki şeyi falan çıkartabildik. Şuraya bozuk para koymak için şey falan bile koydum. Abi çok tatlı araba ya. Yemin ederim çok. Lan arabanın ön tamponu düştü. Vay arkadaş yürü bakayım. Aga gider mi? Ya şu yoldaki aslında şeyleri kaldırsak mı? Ya bu yavaş arabaları bir çözüm bulmam lazım ya. Bu da aynısına vurdu ya. Yürü gel. Gel Toros, dur dur dur. Vurmayın lan Toros'uma da. Vay arkadaş Toros'um da yazın. <laughs> Toros'u tosta çevirdiler abi. Tost oldu lan Toros. Yazık oldu yazık. Lan Toros sevenlere burada geçmiş olsun alırım. Ne oldu lan buna? Bu biraz fazla oldu. Bu biraz şey oldu. Ne oldu sana? Kuzum ne oldu söyle. <laughs> Dur şöyle dur. Ha. Anam. Böyle bir şey olamaz. Bu biraz fazla mı oldu lan? Araba neye çıktı? Bak, konuşamayacağım derece. Vay Bestam Ethem kardeşim Nissan 180 SX'i. Kalitenin soy ismi. Yürüyen bir ölüm makinesi. Drift canavarı. Şuna gel be. Şu gözler açılışa bak ya. Şu gözlere bak. Bir arabanın gözleri böyle açılıyorsa o araba 1-0 öndedir abi. Ulan toprak yerde nasıl o ses çıkardın lan, helal olsun sana. 3, 2, 1. Şuradan mı gazlasak lan? Buradan gaza basarak gideceğim. 1, 2, 3. Hadi bakayım. Geçiyor mu? Geçti mi? Ya! Ya! Lan suya gitme, gel suya gitme. Oğlum yüzme bilmiyorsun, gel sen. Gel. Gel, kolundan tuttum çektim. Yüzme bilmiyorsun gel. <laughs> Arabayı yüzme öğretmemiz lazım böyle. Ya çok kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu bu ya. Anam diğer teker yamulmuş. Biz bunu nasıl diyorlar ama yürüyenle sorun yok kanka bak. Düzlüğe gelince yürür bu. Bak izleyin. Yürümüyormuş. Demek ki her şey yürür öyle olmuyormuş. Ulan ne hale geldin lan sen? Bestami kardeşim araban bakayım gözleri hala açılıyor mu? Gözleri yok arabanın. Ben açılıyor mu diye bakıyorum. Kaputu kapatalım bak üşütmesin. <laughs> Lan kaputu kapat kardeşim, kaputu kapat. Lan kaputu kapat. Lan bir bildiğimiz var lan, kapat kaputu. Allah Allah ya. Gel üşüme sen, suya girdin gel. Seni şöyle şeye koyayım. Ateş yanan arabaya koyayım. Ha şöyle. Kardeş kardeş ısındı tamam mı? Hiçbir yere gitme. Araba böyle ısıtılır. Motor mu soğudu? Arabayı koy yanan arabanın yanına ısınsın. Ya farkımız olsun kanka. Hadi bakayım. Yalnız arabada yüzmeyi biliyoruz. Bilmiyor falan muhabbeti güzeldi yani orada. Yürü bakayım. Turbo 200Z. Senin gitmen lazım kanka. Harbiden senin gitmen lazım. Çünkü ilk geldiği günden beri çok gözde bir arabasın be. Vallahi gözde arabasın. Senin bir şeyler yapman lazım. Farkındalığın olması lazım en azından. Gel geri. Şimdi hazır mıyız? O zaman 3 2. Oğlum ana. Bak bak nasıl içine girip girip çıkıyor. Hadi 3 2 1 başla.
Hadi. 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 Of ya. <laughs> Oha. Ulan köprüden köprüye nakliyatçı mısın sen be? Anam suya girme. Ya dedim hadi hadi var ya böyle gözüm açıldı her seferinde. Dedim aha geçti dedim. Vallahi geçtim. İlk defa bir araba geçecek dedim. Ben bir sevindim. Elim ayağım birbirine girdi ama sen de geçmedin. Sen de mi Brutus? Ama var ya bir şey diyeyim. Şu köprünün üzerinde kalsaydı ne kadar mutlu olurdum var ya. Ay diyecektim böyle. Lan bir köprüden bir köprüye nakliyatçı yapan koca yürekli Çekiç Mustafa yazar şimdi burada. Mustafa selamlar burada. Yani başta Mustafa olmak üzere tüm has kadroma selamlar diyelim de farkımız olsun kanka. Hadi bak. Yalnız harbiden beni üzdün kanka. Daha iyi bir performans bekliyordum senden bak. O kadar övdüm seni. O kadar övdüm. O kadar övdüm ki. Ama olmadı. Şimdi geç bir sonraki aracımız. Yani Peugeot 208 sözde elektrikli ama sesi var arabada. Ceryanlı da sözde ceryanlı araba gitmiyor, neden? <laughs> Vitese takmamışsın. <laughs> Vitese çakmadan. Lan dur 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 düştü dur, düştü. Lan düşürdük lan arabayı, dur dur. Düşme. Ya alt şurada bir el freni çekerek dönecektim ya. Allah dur. Ya gene tutturamadım. Dur bekle gel geri. Zaten yavaş gidiyorsun sen. Gel. Şuradan başlatacağım. Heh. 3, 2, 1 başla bakayım. Gir yola. Hadi geçersin. Şansı artık kime ne gelirse. Çoktan çok. Oy dibimizden geçiyor. Of. Oha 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 oha. <laughs> Lan. Oğlum eski arabaların en arkasına düştün. Vay arkadaş. Bu nasıl bir düşmekti? Dur lan dur. Tekerinden tuttum. Her şeyi anladım da. Oğlum buraya kadar gelmeyi nasıl becerdin lan sen? Dur lan gel şöyle. Şöyle gel. Vay arkadaş şu anda çok farklı şeyler oluyor beyler. Buraya kadar geleceği hiç aklıma düz gelmezdi. Bakın bildiğiniz arabalar buradan geliyordu, tamam mı? Ne yaptı bu? Kaynak yapıyor kanka. Bir kere gitti. Bir daha en arkaya gelip bir daha gidecek. Yer miyiz biz bu numarayı? Yeriz. Gel bakayım sen şöyle. Şöyle koy bakayım. Ha, tek bir kere. Herkese bir kere sopa var. İkinci yok kanka, tamam mı? Sıranı bekleyeceksin. Herkes bitsin. Unutmazsan bir daha dövdürürüm seni şu abileri ama olmadı. Artık bir tane arabanın geçmesi lazım burada ya. Bir önceki sefer Adanalı'yla mı ne çekmiştik? Sadece 3 araba geçmişti, tamam mı? 15 arabadan mı ne 3 araba geçmişti. O 3'ler nasıl geçti biliyor musunuz mu? Üst üste geçti lan. Çok saçma bir şey olmuştu. Çok farklı olmuş doğrusu. Vallahi hatırlıyorum ki o videoyu, hatta bir klip yapmıştık, Instagram'da paylaşmıştık. Ha hala Instagram'ı takip etmeyen varsa açıklamada Instagram linkim var kanka. Oraya geliyorsun, tamam mı? Orada bir şey var. Reels videolar kısmı var. Oraya geç, orada izlersin. Çok güzel videolar var. Bilgin olsun. Haberin olsun. Yürü bakayım dayı oğlu. Bu geçer. Lan durun. Bir dakika. Bunu bir daha yapacağım. Bu geçer lan. Bu nasıl bir hızlanmaktır? Dur. Başla bakayım.
Bu geçer kanka. İlk geçen arabamız oh ya. Aga be. Arabanın ağzını burnunu kırdık lan. Arka tekeri ön tekeri yerini değiştirsek mi? Dur çık bakayım gel. Ya da neyse çıkma. Vay arkadaş, arabanın içi dışına dışı içine girdi. Yani içi çok güzel ya arabanın. Ve motoru hala çalışan araba. Ay çok sıcak oldu o da. Bir dakika ben şunu açayım vantilatörümü. Abi bir yandım lan. Hava çok sıcak ya. Allah çok sıcak ya. Lexus seni de pert ettiğimize göre bir sonraki aracımız Porsche geçebiliriz. Kaç araba kaldı lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 araba. Daha yarısını yapmışız. O da yanıyor. Porsche. Ya bu sözde Porsche ya. Porsche dediğin basar gaza ön kaldırır gider yani. Dört ayak üzerine düşer yani. Kanka bu ne ya? Çok yavaş abi. Bir Porsche bu kadar yavaş olmasın. Lütfen. Hey mod yapımcıları, sana sesleniyorum. Bana mail atmayı bırakın da. <laughs> Şunları artık güzel bir motor takın, tamam mı? Porsche. Hadi yaparsın sen. Dur sportu alalım. Sportta mı şimdi? Nerede olduğunu da bilmiyorum ki. 3, 2, 1. Hadi bakayım. İlk geçen sen ol. Hadi ilk geçen sen ol. O kadar övdüm seni. Övmedik de övdük say. Ya. Birinden geçiyoruz öbürüne kalıyoruz abi. Bu ne? Vallahi bu ne ya? Vallahi bu ne ya? Olmaz böyle ya. Olmaz böyle şey. Vallahi olmaz böyle şey. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Gidiyor mu? Gitmiyor çünkü arabanın tekerleklerinin biri yok. Bıraktı yolda bizi. Arabanın içi var, dışı yok. Dışı var, içi yok. Değişik bir şeyler oldu burada. Sana ne oldu kuzum? İyisin inşallah. <laughs> Daha da anasın, iyisin inşallah. Geç. V V V. Sese bak be. Bak. Dur. Hönkürüyor abi. Araba hönkürüyor direkt. Gel. Yaparsın. Ben sana güveniyorum. Sen de kendine güven dostum, tamam mı? Gel geri. Çok gitme. Gel geri gel. Şuradan başlatacağım sen. İlk çılgın trafik bak kanka. Kanalın ilk çılgın trafiğini bu arabayla çekmiştim ben. Ne kadar çok güzel sevilmişti lan o çılgın trafik videosu. Ya ben oynarken çok zevk aldım. İzlerken çok zevk almıştı. Hatırlıyorum ben o videoyu, tamam mı? Deli gibi bir şeydi abi ya. Çok güzeldi ama aşırı eğlenmişim. Çünkü arabanın içi falan da çok kaliteliydi. O zamanlar ilk gelen yani en güzel mod buydu. Çünkü pek güzel mod yoktu. En güzel içi bunun olduğu için bunu çekmiştim ama baksana abi, o zamanlar bile bu kadar güzel mod yapan bir adam. Zaten bu Peugeot'ları yapan adamlar hepsi büyük ihtimal aynı kişi. Tamam, aynı kişi modları yapıyor. Ve hepsinde 10 numara yapıyor yani. Peugeot'cumuz buradan selam olsun sana. Belki bir gün denk gelirsin. Türkçe altyazı izlersin çünkü yabancı adam. 3, 2, 1 başla bakayım.
Hadi bir. Hadi geç. Vallahi ah. Dur dur, düşme düşme. Kurtar kendini. Kurtar kendini. Dur, nasıl kurtaracağız seni? Az geri, az ileri. Dur fazla gitme. Gel geri. Gel. Aha geçirdim. Vallahi geçti. Vallahi geçti lan. Lan Peugeot. Lan Peugeot. Lan benim bunu dememi bekliyordun lan sen. Ha? Vallahi geçti. Ben onu bunu bilmem kanka. İlk geçen arabamız bu. Bunu şöyle bir yere götüreyim. Kutlama yaparız bununla. Araba kayıyor, sola çekiyor ama olsun. Burada Peugeot'a bir helal olsun alırım beyler. Haberiniz olsun yani. Peugeot'a bir helal olsun. Alınmaz mı be ha? Abi adam geçti lan, geçti. Daha ne yapsın adam adam adam. Vallahi adam. İlk geçen araba sensin. Gurur duyuyorum sende. Ve Leon. Bu eski Leon modumuz. Bir tane de yeni Leon modumuz var ama onda şu anda ufak bir <laughs> sorun olduğu için eskiyi tekrar kurmak zorunda kaldım. Ya arabayla bir video çekebildim daha ya. Abi gel hemen bozuldu ya. Hemen mod mu bozulur abi? Daha tadı damağımızda kaldı be. 3 dur. 3 2 1 yürü bakayım dayı oğlu. Hadi sen de git. Hadi Peugeot'u kıskan ve geç git. Uyu çok dibimiz. Lan dur dur dur. Oha oha. Hadi gir. Ulan şuraya gir. Ulan ta nereye gitti ya? Abicim suya girme. Gel lan gel. Gel manyak gel. Üşüteceğim ha. Yüzme biliyor musun sen o kadar, gel. Dur. Aa, oyun durakladı. Sen ciddi olamazsın ya. Sen ciddi olamazsın ya. Bu buraya gelsin bir. Bir dakika, bunda sıra. Bundan sonraki bu araba var. Şunu yenileyim. Vay arkadaş ya. <laughs> Vay arkadaş vay. Dur ben düzeltip geleyim beyler. Büyük bir sıkıntı oldu. Hemen geliyorum. Şimdi siz görmediniz arayı ama ben size olayı ufaktan anlatayım. Bazı arabalarda ufaktan böyle bir modlarda sıkıntı var kanka. Herhangi bir şekilde sağdan sola çekerken böyle hızlı bir çektiğimde bozulabiliyor. Leon dolardan biriymiş. Yeni öğrendik. Hadi geçmiş olsun. Yani Leon'a bundan sonra böyle davranırken biraz nazik davranmamız lazım. Dedi ki adam resmen ya bana nazik davransın ya da oyununu çökertirim dedi. Beni tehdit etti chat. Ve ben ne yaptım bu konu hakkında? Adama boyun büktüm. Bundan sonra nazik davranacağız aga. Lan dur, düşeceğiz aşağı. Hadi bakayım sen geçersin, sen eski topraksın. Ladasın sen. 13-0 mıydın? Egzoza bak nasıl sallanıyor. Lan egzoz çok güzel sallanıyor. Vurmayın lan buna. Bu dede. Oha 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 oha. Yeter, nereye gidiyorsun? Tamam tamam, abartmıyor musun biraz? Sence de biraz abartmadım ta buraya gelmekle ha? Ben şimdi seni nasıl götüreceğim biliyor musun? Şöyle önce 45 yapayım. Gel gidiyoruz. Nereden gelmiş? Buradan geldik. Şöyle hızlı bir şekilde götüreyim.
Ha, şu yavaşla yavaşla. Biraz daha yavaşla şöyle. Ha, kal burada. Tamam mis. Severiz. Vallahi efsane severiz. Şimdi bir sonraki aracımıza geçelim. Peugeot 206. Ah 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 ah. Kral kral sevilmez mi be? Cansın sen, cansın. Yürü bakayım. Zibidi yürü lan anten seni. Ha? Sevilirsin tabi lan, nasıl mutlusun değil mi şimdi? Seni de parçalar, seni de, sen hiç merak etme aslanım. Senin de günün gelecek. Ha o gün bugün olacak. Hadi lan kardeşin gibi. 200, 105 gibi geç. 105 mi 106 mı neydi o? Hadi geçersin sen. Oh önümüzden geçti. 2 tane kurtardı. 3 kurtardı ve 4. Abi Peugeot'lar niye geçiyor lan? Ya hem de hiç az şanmış. Ulan sana kim dokundu? Rüzgardan mı yaptı? Ne yaptı anlamadım ki vallahi. Baksana abim ya. 10 numara. Aha. Kardeş kardeş takılın burada. <laughs> Kapı ortada duruyor. Bak el freni çekmedim. Ama adamı itiyor. Dur el freni çekelim. Yoksa adamı itiyor. Adamı itiyor. İt lan it. Siz geçtiniz. Peugeot, bu oyunda Peugeot'lara bir ayrıcalık tanınmış kanka. 2 kere 2 4 eder. Görüyorsunuz 2 tane Peugeot arabası 2, 2 ama bir tanesi atmış deme. Doğru. O kuru fasulye. Olur öyle şeyler. Bu ne be? Ulan böyle de girmezsin yani. Şeye bir bastım. Bu ekranda yalnız BMW'nin de yani zibidi insanımızın arabası yani orada yakıyor yani. Zibidi iyi araba seçmişsin kanki. Çalışmıyor bu araba. Çalış bakayım. Lan çalış. Ana çalışmıyor lan araba. Heh. Böyle yapınca çalışıyor. Bu araba kalkana kadar neler çekecek neler. Bak bu da kaliteli modlar. Yavaş, sakin ol, sakin ol. Sakin. Lan dayı. Ulan dayı. Dur sakin. Sakin dayı, sakin. Sakin. Lan ne kadar derdi bu arabanın, bir şey olmuş bu arabaya. Sürüşü bir garipleşmiş. Ben bunu da seviyordum bu arabayı. Ben bir garipleşmiş. Araba gitmiyor lan resmen. Bu ölür kanka. Bunun geçmesi imkansız. Kesinlikle söylüyorum, bu ölür. Kesin yani. 3, 2, 1 yürü bakayım. Hadi bakayım. Oha oha. Dur dur dur. O suya gir. O su tehlikeli, gel. Gel. Madem öldün seni de buraya atalım. Vay arkada, o suya girmeyin. O sular tehlikeli. Suda arabalar bozuluyor. Vay arkadaş dedim ama bu geçemez dedim. İçime doğdu kanka. Araba çok yavaştı. Yavaş, hızlı araba geçiyor diyeceğim. Öbürü de hızlı değil ama o nasıl geçti bilmiyorum. Neyse bu da öldü. Artık bir sonraki aracımız. Ya insan arabasını övmeye gerek yok biliyorsunuz. Adam zibidilik yapıyor yani. Yanlaya yanlaya. Her viraja bir yan borcumuz olsun. Zibidi İsa. Bundan sonra da senin sözün bu olsun. Her gün zaten yorum yazıyorsun biliyorum. Hatta bak Instagram'da en çok beni etiketleyen adam lan Zibidi İsa. Her şeyi etiketliyorum beni. İsa lan sadece araba konseptleri etiketle.
Etiketle etiketle izleyeceğiz. Güzel, güzel oluyor. Şimdi İsa beni her şey etiketliyor. Şimdi şöyle bir şey var Instagram'da bizim. Yeni gelenler bilmeyenler için anlatayım. Instagram'da beni etiketliyorsun komik gördüğüm şey. Ben de onu story'de paylaşıyorum. Yani hikayede paylaşıyorum. Hep beraber eğleniyoruz değil mi? İsa ama her şey beni etiketliyor abi. Geçen gün Ünal Turan'ın şeyi Yok o değildi pardon. O İsa değildi, o başka biriydi. Ünal Turan hani bir tane Ünal Turan abimiz doğrusu VFT mi neydi? Tofaş'ını şeye koyuyordu ya. Çekiliş yapmıştı ya, bundan bir hafta falan oluyor. Büyük ihtimal öyle bir şey. Lan o gün beni bizim has kadronun rahat 200-300 kişi beni etiketledi lan oraya. Bana çıkması lazım abi. <laughs> Yalan mı ya? Herkes beni etiketliyor. Vay arkadaşlarım. Neyse. 3, 2, 1. Hadi bakayım Zibidi İsa. Yaparsın. Hızlısın sen. Yaparsın. Vallahi yaptı. Harbi yaptı. Yavaşla oğlum, yavaşla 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 yavaşla. Lan yavaşla yavaş Zibidi. Ama biliyordum ben bunu yapacağım. Bu yapar kanka. Bunun şimdi üstü de yok ya. Hızlı geçiyor yandan ama durmuyor. Lan kayma. Hadi. Egzoz patlata patlata gidemiyor ama araba. Ana resmen çakıldı lan. Bir dakika şuradan gitsek acaba ne olacak? Gel bakayım geri. Şu yol yavaş, sakin sakin. Şurada bir nebze daha iyi gitmesi lazım o zaman. İnsan arabasında plajda kaldık. Lan resmen araba gitmiyor. Kaldı burada. Olsun. Kalsın. Ve İsa'nın arabası geçti. Şu anda 3 arabamız geçti. Farkında mısınız bilmiyorum ama bu bir rekor. Adeta bir rekor. Dur İsa'nın arabasını şu gözükmeyen parçasına tutayım. 3 kardeş, 2 kardeşin yanına getireyim şöyle. He. Burada durun, tamam mı? Kimseye bir şey yapmayın. Ve son aracımız Peugeot 3008. Sever miyiz? Severiz. Güzel araba. Allah var, güzel araba. Az yakıyor, güzel kaçmıyor ama olsun. Harbiden hiç güzel kaçmıyor bu araba ya. Mondeo özledim Mondeo. <laughs> Abi çok az yakıyorsun eyvallah ama biraz hızlı gitsen neyse. Hadi bakayım sen de geçersin inşallah. Sen vurma, sen vurma. Yapar mısın? Oh geçti gibi. Harbi geçti gibi. Ya önünden dokundu be. Ya son anda ya, son anda. Ufacık bir dokunuş. Yürü bakayım ama motor çalışıyor. Yürüyen de sorun olabilir ama motor çalışıyor. Bu da güzel bir şey. Bu da en azından güzel bir şey. Evet dostlar şöyle bir bakalım. Özet geçmek gerekirse. Neredesin? 3 tane aracımız geçti. Bir Peugeot 2106 mı 105 mi ne o geçti. 205 pardon öyle bir şey. Bir 206 geçti. Bir de İsa Koçer'in M3'ü geçti. Allah helal olsun. Güzel arabalarda güzel bir başarı elde ettiler.
Bizim de videomuz bu kadar olsun. Evet dostlarım, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikleri seviyorsunuz, özellikle bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız en büyük destek biliyorsunuz ki like'tır. Like atarsanız sevinirim. Bu aralar geçtiğimiz doğru bu aralarda hatta biraz yorumlara bakamadım, kusura bakmayın çünkü işlerimden kaynaklı, biraz mesai saatlerimden kaynaklı sıkıntı var. Ama en kısa zamanda çözeceğim. Birkaç gün içinde yorumlarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın, dostça kalın, baş tacısınız, seviliyorsunuz. Allah'a emanet kardeş, hadi bakayım.